Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Kemal. <clears throat> Bugün sizlerle Minecraft oynayacağız ama bilgisayardan. Hadi başlayalım. Bayağıdır video çekmiyordum çünkü hatta bayağıdır değil, 8 veya 9 ay oldu. Yazdan değil, bayağı önceden. O zamanlar okulda yurtta kalıyordum, o yüzden zorlandım. Yazın da yurtta kalıyordum, o yüzden çekemedim. Ama hafta sonu boşluk buldum, bir çekeyim dedim. Allah biraz kastı. Aha tamam. Yok böyle shift. Ah, tamam. Ah. Biraz fazla mı kastı ya? Öyle yapalım. Merdiven gibi. Ben de başarılı merdiven. 3, 6, 8, 16 tane taş toplamam lazım. Hadi bakalım. Normalde bundan önce 5 dakikalık falan bir video çekmiştim ama daha sonra onun sesinin hiç gelmediğini fark ettim. Mikrofonu açmayı unutmuşum. O yüzden bunu çekmek zorunda kaldım. Ama o 26 olmuş. Ha, kömür. Evet, 10 dakikalık bitmez bir kömür macerasında yeniden birlikteyiz. Kömür en az 10 dakika sürecek. Hadi bakalım. Keşke şu kömürün çıktığı kadar elmas çıksa ya. Yakında Brawl Stars videoları da çekmeye başlayacağım inşallah. Bu arada şey gördünüz mü? Tudix var ya, hani böyle şey profesyonel oyuncu. Artık videolarında Türk şarkıları kullanıyor. Video çekmeden önce ona bakıyordum. Bir baktım şey var. Görüşürüz dostum. Elveda.
Aa çiçek, hadi kıralım. Kastı ya. Aa maden mi bu? Bence güzel bir seçim yaptım. Aa kömür. Ya of, bir kömür de kısa sürsün ya. Yani, aha bakır da çıktı, bakır da alalım. Şey yaparız, adı neydi onun? Hani. Aa, hem paratoner var hem de dürbün. Dürbün evet. Ametist bulursak dürbün yaparız. Ya bakır da bitmiyor ya son zamanlarda. Of, ne kömür çıktı be. Oyun kaydedildi. Kesin yakınlarda Herobrine var. Bir anda belirip beni yok edecek. Kesinlikle doğru bir bilgidir. Oh. Aa! Pardon, küçük bir sinir çığlığı attım. Ya bitmiyor. Çakıl falan düşecek diye korkuyorum. Tamam, bu kadar yeter bence. Yavaş yavaş. Ah. Biliyor musunuz, bence bu yanlış bir seçimdi. Lan dur. Ha, tamam doğru. Toprak toprak. Yetişmiyor mu? Hayır. Şu Java biraz kötü mü ya? Beyler bir şuraya çıksanız diyorum. Ya. Creeper'dan korkuyorum ben ya. İneyim mi?
Oha. Bu bir tık kötü mü ya? Ah! Ben de gideyim. Bunlara hiç gerek yok biliyor musun? Hadi görüşürüz beyler. Az sonra geleceğim. Az sonra ama yargıda atmaya geleceğim oğlum, gördünüz siz. Ne kadar hangi sadece hasar verdim lan. Abo. Bunda yani 9 hasarı netherite kılıç vuruyor. Koymuş evet ya. Yanlış yere koydum. Biraz fazla mı derine indim ya? Ah! Güzel çakılım olacak. Pardon çakmak taşı. Ah! Daha fazla çakmak taşı. Daha da fazla çakmak taşı. Aa, çakmak taşı. Sonunda. Bir daha gel kürekle yapacağım. Ha dur. Hayır koyu bulmamla o. Bu ne bu? Biliyor musunuz bence buraya hiç inmeyeyim. Aa, çıktım yer. Acilen koyun bulmam lazım. Koş koş koş. Kazma ölmek üzere. Sonra bir kazma yapayım. Aa güzel. Aa burası. Aa çiçek. Koş. Aa tavuk da gördüm. Koyun mu lan? Aa koyunmuş. Buraya gel koyun. Dur. Bu sefer doğru seçim yapacağım. Ölmeye hazır mısın dostum? Bence hazırsın. Çiçek bahçesi. Abo koyun koyun koyun. Çiçek. Oh, çiçek gördüm.
Of, benim acilen koymamam lazım. Koyun. En kötü sabahları toprak koyup altımıza. Ya çıkacağım mı? En azından bir köy falan. Teşekkür ederim Allah'ım. İşte bak nur akıyor benden maşallah. En azından bir köy bulu dedim. Önüme köy çıktı. Şu nura bak ya maşallah. Aa çiçek. Ne mavi. Topla. Aa kırmızı var. Bunu da al. Al bunu da al. Hadi köy yağmalayalım. Ama golem kalacak. Hadi uyuyalım. Çık lan. Bu artık benim yatağım. Hayır, benim yatağım. Mavi rengini çok severim. En sevdiğim renktir. Yanımıza bulsun. Ağaç kullanmaya gerek yok. Aa merhaba köylü. Severiz. Oha bu benim. Tamam. Bunlar da benim. Oh merhaba böyle. Aa! Pardon. Ha meşale. Ne beleş. Beleşun. Bedava. Arapça öğreniyoruz. No tavuk. Yes inek. Yeah. Aa! Aa, çubuk kalmamış. Bir sinir çığlığı attım, özür dilerim. Kazma. Çık. Hadi yemek bulalım.
Kasma. Bir yemek, bir yemek, bir yemek. Koş. Aha yemek. Yemek. Oh. Sen benim için sadece pişmiş bir pirzolasın. Koş. Haram. Aa kasma. Aa balkaba. Tercih etmiyorum. Oho. Koş. Benim niye demir kazmam yok? Ben Suriyeliyim. Yanımda et de yok. Çok ama çok açım. Aa! Korktum lan. Güzel. Bir dakika sonra buraya geri geleceğim. Aa kaybolma gelsin, gerek yok. Neyse hadi alayım. F3. Koordinatları kaydedelim. 309 7 eksi 281. Beyler Erdoğan'a söyleyin Roblox'u geri açsın. Çok sıkılıyorum. Erdoğan lütfen Roblox'u geri aç. Save Roblox. Ah koş. Fırın nerede? O zaman büyük hınzırların şurasındaydı. Ha gördüm. Aa güzel. Bu çöp. Hayır, iki tane daha parçaya ihtiyacım var. Evet, tam bitiyormuş. Ya! Koş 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 koş, nereye kadar koş. Koş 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 koş, nereye kadar koş. Koş bakalım dostum. Hadi şunları giymeyeyim. Ay giyeyim. Ne giymeyeyim ya.
Tak tak. Kim o? Bilmem. Ah, tamam. Vardır illa ki değil mi? Öyle bir olmaz. Şunu da al. Şunu da al. Cidden yok mu? Çöp bir yere denk gelmişim. Neyse hiç yoktan iyidir. Hadi ben gidiyorum. Aa tavuk merhaba. Aa merhaba tavuk. Sana merhaba. O benim. Hey dostum, sana bir hediyem var. Hey dostum, sana bir hediyem var. Ya niye yap? Oh. Yoksa. Dostum sana bir hediyem var. Evet artık yavrum var. Yumurtla. Senin yok. Tut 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 tut. Tamam, ne yapalım? Hadi maden gidelim. Şuraya bir spawn noktası ayarlayalım. Envanteri koru var zaten. Koydum ben şuraya. Koş. Aa, ölüyordum. Öldüm ama dedim. Aa, ölüyordum. Korku seviyesi %100. Aa, ölüyordum. Ben biraz çöp bir yere mi geldim? Hayır. Çöp. Ben bayağı mükemmel bir yere gelmişim biliyorsunuz mu ya? Şuraya. Hiç mi demir yok? Örümcek umurumda bile değil. Hiç mi demir yok? Demir gördüm. Beni yere indir dostum. Uy ben neyim? Ya.
Oh. Korkuyorum. Aa, ip alayım. Oh. Git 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 git. Beyler. Teşekkür ederim Alta. Lan. Aptal örümcek. Aha. Aa, ben gidiyorum. Enderman sesi duydum. Görüşürüz. Beyler biliyor musunuz? Bugünlük bu kadar yeter. 20 dakika oynadım ve gözüm acımaya başladı. Ve şu an kalta çekiyorum. Bu videoyu bakalım ben. Korkuyorum.